Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce daha yeni bir video çektim ve şimdi yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bugün size uçlu kalemlerimi göstereceğim full. Yani ilerledikçe bir tane daha böyle bir video çekebilirim. Çünkü sonuçta hani başka kalemlerim de olacaktır. Şu anlık bende olan kalemlerimi sizlerle paylaşacağım. Lütfen 500 olmama yardım edin. Uzun zamandır kimse aktif değil. Yani 404'te mi 403'te mi ne kaldık? Ne olur 500 olmama yardım edin. Şimdi bu arada arkadaşlar sınavlardan dolayı video çekemiyorum. Kusura bakmayın, çok fazla aktif değilim bu aralar ama hafta sonu yani vaktim oldukça video çekmeye çalışıyorum. Hatta bütün yani uçlu ve kurşun kalemlerimi göstereyim diyelim. O zaman önce bu öğretmenim bize yeni yılda hediye olarak vermişti. Şöyle iki kurşun kalem arkadaşlar. Şimdi bir tanesi bu şekilde. Bence çok güzel. Böyle yani kullanılabilir. Arkasında silgisi var. Ama benim en çok hoşuma giden bu oldu. Bu şekilde. Yani çok güzel bence. Gerçekten güzel düşünülmüş bir hediye. Buradan öğretmenime teşekkür ederim. Şimdi onun dışında gelelim yine. İlkiyle başlayalım. Şöyle Serve Deep. Zaten bunun short'unu çekmiştim aldığımda. Yeşil bir tane Serve Deep var arkadaşlar. Bu arada benim birkaç 23 mü 24 mü tane kalemim varmış arkadaşlar. Gerçekten. Daha sonra mavi bir tane Serve Deep var. Ve mor bir tane Serve Deep var. Bunda yeni yılda biz çekiliş yaptığımızda okulda bana çıkan arkadaşım hediye etmişti. Şimdi Serve Deep'ler hakkında öneride bulunacağım şimdi. Şimdi bence çok güzeller. Yani gerçekten kalite olarak işte hani görünüş olarak zaten mükemmel yani. Önce ben şeylerini söyleyeceğim, hani yani güzelliklerini ve benim açımdan kötülüklerini. Reklam değil bu arada, işbirliği de değil. Şimdi çok güzel açısından, yani çok güzel gözüküyor. İşte silgisi çok fazla var arkasında. Yani silgiye ihtiyacınız olmuyor. Zor yani az çok sonra bitiyor. Onun dışında rahat bir konforu var arkadaşlar. Şuradaki süngerler dolayısıyla. Bu arada benim ilk kalemim Serve Deep'ti. Ama ben uçlu kalem ilk başladığım zaman 4. sınıfta bir tane kalemim vardı. Böyle pembe seçmiştim. Böyle cırtlak pembe.
O da ilk başladığım için ben hani dedim 07 ile başlarım dedim anneme ama annem sen onları kullanamazsın, kırarsın uçlarını diye bana 1.3 ucunda, ilk defa duyuyor olabilirsiniz bilmiyorum, 1.3 uçlu bir Serve Deep almıştı. Yani o zamanlar ben onun böyle Serve Deep'in ünlü ve bu kadar fiyatının farklı olduğunu bilmiyordum. Yani keşke 1.3 almasaydım, farklı bir rengini alsaydım o zamanlar. Öylesine bir kırtasiyeden almıştım. Uçlu kalem istiyorum diye. O zamanlarda 4. sınıfta daha yeni uçlu kalemler kullanmaya başlıyorlardı. Bu arada bu sohbet videosu da olabilir, bilmiyorum. Arada hani sohbetler de edeceğiz. Şimdi kötü yanları da şu. Bakın arkadaşlar. Şu ikisi yeni olduğu için nasıl güzel duruyor değil mi? Bakın tek sıkıntı benim korkum o. O yüzden Serve Deep'lerimi çok önemsiyorum. Bu şekilde. Bir de buna bakın arkadaşlar, eski olduğu için. Bu ne? İşte bu silikonları işte uç işte kirleniyor arkadaşlar zamanla ve bu haline alıyor. Şu an şöyle görseniz bence hoşunuza gitmez bu kalem yani. Tabii ki yine güzel ama şu kirliliği göz alıyor. Yani silikonu büyük olduğu için göz alıyor ve kötü gözüküyor yani. Şunlar mı yoksa bunlar mı deseniz tabii ki siz bunları seçersiniz yani. Yani çok bir de temizlenmiyor. Yani temizlenebilse anlarım ama temizlenmiyor yani. Hiç temizleyemiyorum ben. Evde bir de aseton yok. Yani aseton çıkarıyor diyorlar ama bence çok çıkarmıyor ya. Yani o şekilde. Onun dışında bence kötü bir yanı yok. Bir de şey var. Yani şey diyorlar işte. Hani konforlu ama güzel yazı yazmayı biraz önlüyor. Hani öyle olabilir. Evet, ben de öyle düşünüyorum birazcık. Yani rahat. Evet, böyle test çözerken falan hep Serve Deep kullanıyorum ama yani hani güzel yazmak istiyorsanız da biraz sıkıntı. Tam test çözmelik kalem yani işaretleyip geçme kalemi. Şunları da şöyle kenara alalım arkadaşlar ve devam edelim. Daha sonra böyle bir kalem var. Bunların aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Gıpta'nın yani. Çok kaliteli olduğunu söylemez. Bir de şöyle bir şey sorun var. Burada her şey oluyor. Hani bilmiyorum, eskiliğinden olabilir, bilmiyorum. Bakın böyle basınca çok çıkmıyor yani uç. Hani ucu var ama çok zor çıkıyor yani. Ucu olmayabilir şu anda ama. Ya bence renk olarak işte su yeşildir falan filandır. Güzel bir kalem. Rahat yazı yazma açısından. Ama ucu biraz fazla yumuşak. Hani yumuşak uçları ben çok sevmiyorum. Bazen böyle uç yumuşuyor, değişiyor, yapısı değişiyor yazdıkça. Bu direkt öyle yani. O yüzden çok sevmiyorum ve birazcık bozuk gibi ama hani o bilmiyorum, eski olduğu için de olabilir. Eski olduğundan kaynaklı da olabilir.
Daha sonra şöyle kırmızı bir kalemim var. Uçlu kalem. Bunun çok rahat olduğu söylemez çünkü dümdüz. Yani bir Serve Deep'in rahatlığı var, bir bunun rahatlığı var. Çok rahat değil ama güzel yazmak isteyenler için gayet güzel. Bunu ben bir internet sitesinden almıştım. Şeker ofisinden mi ne almıştım. Bu şekilde kırmızı bence çok tatlı. Yani bunu da yine kullanıyorum bazen. Ama çok kullandığım söylenemez yani. Allah düştü. Arkadaşlar video kapandı maalesef. O yüzden tam göremeyeceksin. Zaten gösteriyorum. Daha sonra şöyle bunu da ben çok seviyorum. Faber-Castell'in Econ böyle bir tane kalemi arkadaşlar. Beyaz. Bu da çok rahat ve güzel yazmak isteyenler için ideal. Ben bunu Teddy'den aldım ama hani her yerde var bu. Hani vardır bilmiyorum. Bunun pembesi vardı ama cırtlak pembe değil arkadaşlar. Çok güzel böyle biraz dark pembeye kaçıyor. Böyle soluk pembeye kaçıyor. Bunun grisi vardı. Onları ben bulamadım. Bulursam yani alırım. Ama annem izin vermiyor. Çünkü çok fazla kalemim var. Uçlu kalemim var. Ya bazen hiç kullanmıyorum bile. Hani öyle duruyor. O yüzden almayabilirim. Yani alamayabilirim. Daha sonra gelelim benim yıllardır kullandığım ve her öğrencinin bir kere kullandığı size o klasik kalemleri göstereceğim. Faber-Castell'in şöyle. Bunları ben size göstermiştim. Şöyle turuncusu bakın arkadaşlar. Ben de yeşil de vardı ama kaybetti. Biri ailemden bir üye. Daha sonra şöyle su yeşil var. Su yeşilini çok seviyorum ve mor. Bunun bir tanesi benim bozulmuştu. Yeni bir tane daha almıştım. Bunlar da çok rahat. Yani hani klasik normal uçlu kalem denince bunlar geliyor bence. Ve herkes bence bundan bir kere de olsa kullanmıştır. Daha sonra o kalem kutumda ne var? Pembe versiyon videomda da gösterdim. O pembenin yeşili arkadaşlar. Daha sonra şöyle siyah. Bunu da ben Migros'tan almıştım. Faber-Castell'in yine çok güzel bir normal klasik basic bir kalemi. Daha sonra BIM, ay BIM diyorum. A101 Back to School'dan aldığım, çok güzel yapıyorlar bu arada bence. Aldığım şöyle üçlü tatlış kalemler. Benim favorim siyah bu arada, çok güzel bence. Şu beyazı da kardeşimden aldım. İzni var arkadaşlar. Daha sonra Bunu da yine ay memleketimden demiştim ben o videodan arkadaşlar. O yüzden memleketim değil o benim. Annemin memleketinden. Yine aldığım bir kalem bu. Şu an kafanız karıştı ama o videoyu izlerseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Umarım anlarsınız yani. Daha sonra bunu da Bakırköy Bit Pazarı'ndan almıştım. Çok kaliteli olduğu, hatta hiç kaliteli değil arkadaşlar. Sadece görünüşü için almıştım. Ama kötüymüş. Kötüymüş. Daha sonra bunu da yine A101'den aldım. Çok tatlı. Bu buradan basılıyor. Yine çok kaliteli olduğu söylenemez ama yine iyi yani. Bakırköy Bit Pazarı'na göre daha iyi. Bunu ben 4. sınıfta almıştım yine. Bu sefer <laughs> 07. Bu sefer 07. Bu da böyle elmas. Aslında burada tüy vardı işte 4. sınıfken. Güzeldi. Hala bazen kullanıyorum arkadaşlar. Ama tüyü gereksizmiş. Direkt koptu zaten. Daha sonra bunu yine Ted'den aldım. Ama biraz elimi acıtıyor. Şurası çok ince ve bastırılmıyor. Bu şekilde. Daha ince bir kalem o. Ve bunu da BİM Back to School'dan almıştım. 2024 Back to School'unda. Bu böyle kedili bir uçlu kalem. Bu kadar değil hatta. Bir dakika, kalem kutumda da var. Orada da 3 tane var değil mi? Evet. 1, 2, 3. Ha, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Evet, 23 tane varmış arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.